UEFA Gençlik Ligi çeyrek finalinde Inter'i 1-0 mağlup eden Trabzonspor yarı finale yükseldi. Tarihi bir başarıya imza atan ve Inter'e ilk mağlubiyetini tattıran Bordo Mavili takımın golünü karşılaşmanın 77. dakikasında Ekrem Terzi kaydetti. Trabzonspor'da kalecimiz Erol Can Çolak karşılaşmanın 39. dakikasında Luka Topalovic'in penaltısını kurtardı ve takımının yarı finale yükselmesinde büyük pay sahibi oldu. Şunu da unutmamak lazım. Penaltıyı kurtaran kaleci Erol Can Çolak Trabzonspor U19 takımının 3. kaleci konumunda yer alıyor. Trabzonspor'un gençleri UEFA Gençlik Ligi'nde de seyirci rekoru kırdı. Bordo Mavili yönetim müsabakayı 40.368 taraftarın izlediğini açıkladı. Bu rakamla 32.510 taraftarın yer aldığı Krasnodar Real Madrid maçındaki rekor geride bırakıldı. Trabzonspor'un gençleri dün hayatını kaybeden kıymetli sanatçımız Volkan Konak'ı da unutmadı. Öte yandan Trabzonspor yarı finalde 25 Nisan'da İsviçre'nin Nyon kentinde Avusturya ekibi Salzburg ile karşılaşacak.